Merhaba arkadaşlar. Bugün soyut matematikten kümelerle ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. I doğal sayılar kümesinin boş olmayan bir alt kümesi olmak üzere A, I, I eleman I herhangi bir kümeler ailesi veriliyor. A üstü bir A kümesinin tümleyeni olduğuna göre X A, I kümeler ailesinin birleşiminin elemanı değil önermesi aşağıdaki ifadelerden hangisine denktir? Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmeden önce kümeler ailesi ile ilgili bazı bilgileri hatırlayalım. Ondan sonra sorumuzun çözümüne geçelim. Şimdi kümeler ailesi dediğimiz şey arkadaşlar, yani sonsuz tane kümenin daha kısa bir şekilde ifade edilmesidir. Mesela elimizde A1, A2, işte AN gibi böyle sonsuz tane kümeler olsun arkadaşlar. Biz bu kümeler ailesini bir indis kümesi yardımıyla tanımladığımızda işi biraz daha ne yapmış oluyoruz? Kolaylaştırmış oluyoruz. Yani mesela indis kümesini şu şekilde alacak olursak, mesela I indis kümesini arkadaşlar 1, 2, daha sonra n bu şekilde alacak olursak, yani olmak üzere dersek, o zaman biz bu kümeler ailesini arkadaşlar, şu kümeler ailesini nasıl temsil ederiz? Şu şekilde temsil edebiliriz. A, I öyle ki I eleman I şeklinde veya daha da kısa bir şekilde şu şekilde temsil edebiliriz arkadaşlar. Bu kümeler ailesinin kısa bir şekilde temsil edilmiş halidir. Ki zaten burada da bize şu şekilde verilmiş kümeler ailesi, yani şuradaki şekliyle ifade edilmiş. Şimdi kümeler ailesinde kesişim ve birleşim işlemleri var. Bir de onları hatırlayalım. Mesela kümeler ailesinin kesişimi, yani I eleman I, A i'lerin kesişimi arkadaşlar şu şekilde ifade edilir. X öyle ki bu X A i'lerin hangilerinin elemanı olacak? Bütün A i'lerin elemanları olması lazım ki kesişimin elemanı olsun. Mesela iki kümenin kesişimin elemanı olması ne demek arkadaşlar? Her iki kümenin de elemanının olması durumunda bu eleman A ve B kümelerinin mesela elemanı olur. Dolayısıyla böyle sonsuz tane kümenin kesişimin elemanı olabilmesi için de hepsinin elemanı olması gerekir ki kesişimin de elemanı olsun. Yani bu x elemanı arkadaşlar bütün A i'lerin elemanı olması gerekir. Bundan dolayı şöyle diyeceğiz. Her i eleman I için arkadaşlar x'ler neyin elemanı olacak? A i'lerin elemanı olmuş olacak. Birleşimde nasıl ifade ederiz arkadaşlar? Birleşimde de i eleman I, AI yani AI kümelerinin birleşimi arkadaşlar. O da X öyle ki bu durumda da tek bir tane kümenin bile elemanı olsa arkadaşlar o zaman yine birleşimin elemanı olacağından dolayı ne diyeceğiz? En az bir tane i eleman I için arkadaşlar X neyin elemanı olacak? AI'nin elemanı olmuş olacak. Bunları hatırladıktan sonra bir de bu kümeler ailesiyle ilgili kesişim ve birleşimin De Morgan kuralları var. Bir de onları hatırlayalım arkadaşlar. Buraları silelim. Şimdi De Morgan kuralları nasıl kümeler ailesinde? O da şöyle arkadaşlar. Mesela kesişimin De Morgan'ı nasıldır? Yani I eleman I A i'lerin tümleyeni arkadaşlar neye eşittir? Birleşim I eleman I A i'lerin tümleyenine eşittir. Benzer şekilde arkadaşlar birleşimlerin tümleyeni yani I eleman I A I birleşimlerin tümleyeni o da I eleman I A i'lerin tümleyeninin kesişimine eşittir. Şimdi bunları da bilmemiz gerekiyor. Bunlara da biz ne diyoruz? De Morgan kuralları diyoruz kümeler ailesinde. Bir de şu bilgiyi hatırlayalım. Mesela diyelim ki X mesela bir A elemanın bir A kümesinin elemanı değilse, mesela X bir A kümesinin elemanı değilse arkadaşlar o zaman neyin elemanıdır? X A'nın tümleyeninin elemanıdır değil mi? Bu da önemli bilgi. X A'nın elemanı değilse o zaman neyin elemanı olacaktır? A'nın tümleyeninin elemanı olmuş olacaktır. Şimdi bunların hepsini söyledikten sonra sorumuza tekrardan geçelim. Şimdi sorumuzda ne diyor? Diyor ki X I eleman I A i'lerin birleşimin elemanı değilse bu durumda ne diyebiliriz arkadaşlar? O zaman X neyin elemanı olacaktır? I eleman I A i'lerin birleşimin elemanı olacaktır. Tümleyenin elemanı olacaktır değil mi? X elemanıdır. I eleman I A i'lerin birleşiminin neyinin tümleyeninin elemanı olacaktır arkadaşlar. Bu durumda peki De Morgan kuralından bunun şeyini alırsak, yani her tarafa dağıtırsak ne olacak? Bu durumda X neyin elemanı olacak arkadaşlar? X şuradan hatırlayabilirsiniz şuradaki kuraldan.
Birleşimlerinin tümleyeninin elemanı neye eşitmiş? Kesişim A i'lerin tümleyenine eşitmiş. Bu durumda o zaman ne olacak arkadaşlar? I eleman I A i'lerin tümleyenine eşit olmuş olacak. Yani kesişimleri. Biz bunu peki kümeler ailesinin tanımında nasıl ifade edebiliriz? Mesela biraz daha açacak olursak bu durumda arkadaşlar hani demiştik ya x bütün kesişimlerin elemanıysa o zaman her i eleman i için arkadaşlar her i eleman I için x neyin elemanı olacak? Bütün A i'lerin tümleyeninin elemanı olacak değil mi? A i'lerin tümleyeninin elemanı olmuş olacak. Şimdi biz bu iki bilgiye bakarak ne yapalım? Sorumuzu çözmeye çalışalım. Bir de şuradaki ifadeye bakalım. Şıkları buna göre değerlendirelim. Şimdi ya A i'lerin tümleyeninin kesişiminin elemanı olacak ya da şu şekilde biraz daha açacak olursak her i eleman I için x eleman A i'nin tümleyeni şeklinde yazabiliriz. Yani şu iki ifade bizim için önemli. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. Diyor ki i elemanı A i'lerin kesişiminin elemanı burada A i'lerin tümleyeni olacak arkadaşlar. Şuraya baktığımız zaman şurada tümleyenini görebiliriz. O yüzden bu şık değil. B şıkkına baktığımız zaman gerçekten de doğru şıkkımız burada arkadaşlar. İ elemanı A i'lerin tümleyeninin kesişiminin elemanı. Burada birleşimin elemanı olduğundan dolayı olmaz. Şu D şıkkına bakarsak yani açık haliyle verilmiş D ve E şıkları. Burada mesela ne olacak? En az 1 var. Şurada en az 1 var. Halbuki şeyimizde ne var? Her i olacak. Şurası doğru. Şurası yanlış. Yani yanlış olan kısım arkadaşlar şurası. Burası eğer her i olmuş olsaydı bu durumda ne olurdu? D şıkkı doğru olurdu. Ama burada ne? En az 1 kullanmış. Halbuki bizde ne vardı? Her i olacaktı. E şıkkına bakıyoruz. E şıkkında her i, şurada da yine her i'miz var. Şöyle sarıyla gösterecek olursak her i'miz var. Bir de ne var arkadaşlar? X elemanıdır A i'nin tümleyeni. Burada da yine x elemanıdır A i'nin tümleyeni. Burası uyuyor ama burada bir de ne var ekstradan arkadaşlar? Şurası şuradaki tümleyen ne yapmış oluyor? İşi bozmuş oluyor. Dolayısıyla bu ifade de ne olmuş oluyor? Bu ifade de yanlış olmuş oluyor. Yani bütün hepsini değerlendirdiğimizde doğru cevabımız ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olmuş olacak.